Ee, evet, merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Ee, bugün Hunger Games oynayacağız. Yanımda Yasin'le Tayfun var. Merhaba diyeyim.
Merhaba. Merhaba.
Evet, Tayfun gelemedi. Yasin de gelemedi.
Geliyorum, geliyorum.
beş, dört, üç, iki, bir. Başladı. Kardeşim, ne yapıyorsunuz be? Ne yapıyorsunuz? Ve oyun bitti. <laughs> Evet, bir tane daha çek.
Arena sekiz.
Dur bir, bir tane daha.
Arena sekiz.
Dur be, bir tane daha çekeceğim. E, oyun başlayınca devam ettiririm.
Tamam, Arena sekiz.
İzle, izlemeye kalın.
Kör bu.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yanıma Yasin geldi.
Merhabalar.
Kendisi şudur. Bu arada ölçeği düşürdüm. Küçük yaptım daha iyi görün diye. Ya da normalde kalsın ya. Kim görüp ne yapacak? Hem ben daha net görüyorum.
Küçüğüm ama belli. E,
Bak. <clears throat> Ben benim meşhur on iki chest'imin yerine. Chest nerede lan? Aa, stick buldum. Kim kimi öldürdü? Öldün değil mi? Ya
Ben ciddi giriyorum ya.
al işte. Çocuk iki dakika içinde ölen ilk çocuk. Bu ne lan? Kasmasın diye. Arkadaşlar benim ayarlara bakmayın. Ben böyle kullanıyorum kasmasın diye. Oha, Tina ile ben kaldık. Ben şu chestlerimi toplayayım. Aha, iki tane gold buldum. Gold sword. Crafting lazım. Crafting, crafting, crafting.
Trafik değil.
Crafting, crafting, crafting. Çalışma masası. Sorry, bitches. <laughs> Oh yeah. Oha, dört tane balta buldum. Giyin giyin. Ananı, o neydi lan? Hayalet gibi. Two beats.
Oha, iki tane demir buldum. Şaka yaptım lan, yok. <gasps> Kendime. <gasps>
Yavruyla geldi.
Tamam, benimle konuşma. Aha geliyor. Şurada şurada şurada. Sıçtı. Karı öldürecek bizi. He, ne oldu, geri mi iniyor yavru? <laughs> Ay yazar böyle. Aha demir pantolon buldum. Allah belanı versin, demir pantolon buldum. Karı böyle dövülür. Bunun gerçekten karı olduğuna ben inanmıyorum tabi de. Ah ah vuramadım vuramadım. Evet, kazandım arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Evet, Tayfun maalesef aramıza katılamadı. İşi varmış. <laughs> Ee, artık Tina, bu videoyu da izlersen sana selam olsun. Ee, hem izlersen de abone olur musun? <laughs> Sitesini vereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenin, yorum atın ve abone olun. Herkese iyi günler.